Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için ÖzBerk çiftinden özel ve güzel bir video hazırladım ve sunuyorum arkadaşlar. Hepinizin merakla izlediği ÖzBerk çiftinin en güzel karelerini sizler için hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izlemeye devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel ve en özel görüntüleri sizler için hazırlamaya devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.